Lübnan'da çağrı cihazları patladı.
Evet.
Benzeri görülmemiş bir saldırı.
Şöyle, yani ölçek ve yöntem itibariyle aslında geçmişte karşılaştırabileceğimiz konulardan son derece ayrışan bir operasyonu görüyoruz. Burada bir defa şunu söylemekte ben fayda görüyorum. Olayın olduğu andan sonra işte ilgili teknik arkadaşlarımızla beraber ulaşabildiğimiz veriler üstünden yorumlar yapmaya başladık.
O senaryoları konuşacağız.
Evet.
Dilerseniz bir dün gece ne oldu onu izleyicilerimize bir hatırlatalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Buyurun. Buyurun.
Çağrı cihazları aynı anda patladı. 3000'e yakın kişi yaralandı. İsrail, Lübnan'da çağrı cihazlarına sızarak saldırı düzenledi. Sosyal medyada patlamalara ilişkin çok sayıda görüntü paylaşıldı. Pager isimli cihazların gelen sinyal sonrası sahipleri tarafından ellerine alındığı ve bu esnada infilak ettiği görüntülere yansıdı. Yaralananlardan çoğunun Hizbullah mensubu olduğu kaydedildi. Saldırıdan İsrail'i sorumlu tuttu. Lübnan Dışişleri Bakanlığı da saldırıya ilişkin bilgiler tamamlanır tamamlanmaz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne şikayette bulunmak üzere hazırlıkların başlatıldığını duyurdu.
Evet, eşi benzeri görülmemiş bir saldırı, savaş tarihini değiştirecek cinsten. Biraz önce 3 senaryo başta akıllara geldi dediniz.
Doğru.
Onları özetledik aslında arkamızda. Bir de sizden alalım onları. Neydi o senaryolar başta?
Evet, evet. Öncelikle şöyle bir şey yok. Yani işte elimizde cep telefonu çağrı cihazı ya da herhangi bir şey. Buna ilişkin işte önceden sistematik üstünde bir çalışma yapılmadan işte telefon numarasını ya da ilgili elektronik ID'ye girerek uzaktan patlatabilme konusu öyle çok kolay bir mesele değil. Bunu söyleyerek başlamak isterim.
Rahatlatalım izleyicilerimizi.
Evet, tabii bunu söylemek isterim. Buna ilişkin çok ciddi bir hazırlık safhasının sürecinin olması gerekiyor. Bu anlamda da aslında bu eylem ilk değil ama daha önce geçmişe baktığımız eylemler işte telefon üstünden, işte telsiz üstünden, radyo üstünden ya da işte araçlara yerleştirilerek yapılan patlamalarda aslında işte bireysel noktasal operasyonların yapıldığını görüyoruz burada. Ama burada işte hem kitle hem bölge işte seçilen yüzeye bakıldığında bir ayrışan bir taraf var. Nasıl olduğuna ilişkin işte birinci ve en zayıf ihtimal, şu an elediğimiz ihtimal şu idi. İşte elektronik sistemlerin çalışmasını bozmak amacıyla ki özellikle bu işte insansız hava sistemleri, dronların işte yaklaşan tehditlerine karşı onlara 50-100 metre gibi bir mesafede onların zayıf akım elektronik kartlarını yakmaya yönelik bizim elektromanyetik bomba, elektromanyetik darbe dediğimiz bir yöntem var. Bu olabilir mi sorusu vardı ki ama bunun olduğu senaryoda biz bir patlama beklemiyoruz. Sadece o sistemin çalışamaz, işlevsiz hale gelmesini bekliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu senaryoyu biz en başta eledik. İkincisi şu idi. Şimdi görüntüler düştüğü andan itibaren işte bir çağrı cihazı, işte pager olarak da adlandırılan çağrı cihazı.
Evet, o görüntülerde
Evet, yani şimdi bu cihazın içerisinde aslında normal şartlarda Patlayabilecek tek bir şey var. Bataryadır. Bataryanın dışındaki elektronik sistemler, devreler bildiğimiz anlamda böyle bir patlama olmaz. En fazla yanarlar.
Peki uzaktan müdahaleyle bataryayı aşırı ısınmasına neden olmak mümkün mü?
Evet, şimdi o konuya geleceğim. Bu şöyle olabilir. Yani buradaki işte Hizbullah'ın ilgili askeri grubun, topluluğun bunu kullandığını ya da kullanacağını bilirsiniz. Neyi kullandığını bildiğiniz andan itibaren bundan bir tane numune alırsınız. Bu numune üstünde bir sistem incelemesi yaparsınız. Hem yazılımsal hem donanımsal ve bu sistemin size işte onu işte hacklemek, istismar etmekle ilgili nasıl fırsatlar sunduğunu teknik olarak incelersiniz. Ki aslında buradaki sistemde biraz daha böyle 1950'lere kadar şeyi uzanan, yani eski bir sistem, yeni bir sistemden de bahsetmiyoruz. Muhtemelen bu sistem, muhtemelen değil, kesinlikle bu sistem üzerinde çalışma ve incelemeler yapıldı. Hem yazılımsal düzeyde hem de donanımsal düzeyde. Fiziksel olarak da açıldı, edildi. İçerisine neyin nasıl yerleştirebileceğiyle ilgili de titizlikle bir çalışma yapıldı. Buradan bir şekilde zaten bir haberleşme sistemi, bir şebeke, yani bu çağrı sistemlerinin de baz istasyonu gibi bir haberleştikleri bir şebeke var. Bu aslında hedef alan için çok kolaylaştırıcı bir unsur. Bu şu demek, yani tek tek onları aktive edebilmek için size uzaktan bir erişim imkanı sağlıyor. Bu sistemler doğası gereği de aslında böyle toplu mesaj alma, toplu mesaj verme, bizim broadcast dediğimiz konuyla ilişkin tasarlandıkları için, yani tam da şuna müsait cihazlar, yani tek bir hareketle işte 3000 kişiye mesaj gönderme <clears throat> imkanı olan sistemler. Şimdi 3000 kişiye mesaj gönderilmemiş. Burada anlaşılıyor ki 3000 kişinin telefonuna aktif edilecek bir kod gönderildi. Kuvvetle muhtemel ve bunun üstünde bu infilak gerçekleştirdi. İnfilakın sebep olabilecek, biraz önce söyledim, İlk aklımıza gelen şey batarya idi. Ancak bu ihtimalden de daha sonra uzaklaştık. Neden? Şundan uzaklaştık. Çünkü bataryanın kendisi şöyle yapılabilir. Yazılım istismar edildiği andan itibaren o gönderdiğiniz mesajda da o kodu aktive ettiğinizde bataryanın çok kısa sürede hızlı bir şekilde ısınmasına sebebiyet verebilecek bir şeyi tetikleyebilirsiniz. Ve bu bataryanın infilakına sebep olabilir. Bu çok kolay değil. Çok özel şartlar altında olabilecek bir konu. Ve sayıya baktığımızda 2000-3000 gibi adetlere baktığımızda bu özel şartların işte tek bir hareketle bir anda oluşturulması da çok mümkün görülmüyor.
Görünmüyor.
Yani olasılık dışı demiyorum ama olasılığın düşük olduğunu söylüyorum. Şimdi geriye kaldı tek seçenek.
Geriye kaldı tek seçenek.
Bu seçenek bize şunu söylüyor. Yine ikinci opsiyonda söylediklerimin hepsini yapıldığını düşünün. Bu sistem üstünde çok detaylı bir çalışma yapıldı ve yapıldıktan sonra bunların toplu siparişi gerçekleşti. Diyelim ki işte 3000 tane cihazın hepsi aynı anda bir yerden Kişinin bilgisine eriştiler. Bu bilgiye eriştikten sonra tabii ki bu ancak bir bu şekilde bir servis marifetiyle yapılabilecek bir konu.
İsrail istihbaratı.
Ulaştılar ve ulaştıkları andan itibaren bir taraftan yani işte masa başında işte bu sistemin numunesi üstünde biraz önce bahsettiğim açıklıklar, istismar nasıl çalışır konularına çalışılırken diğer tarafta da aslında saha unsurları işte bunun nakliyesiyle ilgili kuvvetle muhtemel gemi üstünden bir yerden bir yere bir nakliyesi oldu. Birkaç atlama noktası oldu.
Evet.
Hızlı bir şekilde bahsettiğimiz rakam da 3000. Aslında konuyla ilgili uzman belki bir 15-20 kişiyi koysanız bununla ilgili bir yarım günde bir günde bitirebilecekleri, belki birkaç günde diyelim bitirebilecekleri bu cihazlar alındı, açıldı. Cihazların içerisinde işte patlayıcılara bu RDX, C4 ya da başka türlü bir patlayıcı olabilir. Ve çok büyük miktarlara da gerek yok. Zaten patlamalardan anlaşıldığı kadar miktar hakkında da size bir ölçü veriyor. Yani 0-20 gram arasında bir ölçüden bahsedebiliriz.
Evet.
Yani şeyin o kutunun içerisinde yani bir şekilde bu boşluk bulundu. Bu da kamufle edildi. Belki işte bataryanın altına, etrafına bir yere saklandı. Daha sonra bunun demin bahsettiğim uzaktan işte gönderilen bir mesajla aktive edilmesini sağlayacak.
Mesaj.
Yani işin siber istihbarat ya da teknik kısmı sadece burada var.
Hı hı.
Bunun haricindeki bütün konular bakıldığı zaman aslında dört dörtlük bir fırsat operasyonu olarak görünüyor.
Evet.
Yani biz bunu fırsat operasyonu olarak değerlendirebiliriz. Yerleştirildi ve dağıtıldı. Bunlar daha sonrasında da uygun bir zamanın beklendiği ve uygun bir zaman içerisinde özellikle de işte saatiyle dikkate aldığımızda insanların çoğunun yanında taşıdığı, taşıma ihtimalinin yüksek olduğu bir dönemde bunun gerçekleştirdiğini değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Şu an bu ihtimali en güçlü ihtimal olarak söyleyebilirim.
Evet. Yani şunu anlamamız gerekiyor. Hizbullah telefonla, cep telefonlarıyla iletişimi durdurdu. Niye? İşte takip edildiği, yer tespiti yapılabildiği gerekçesiyle daha eski bir teknolojiye, çağrı cihazına yöneldi.
Evet.
Toplu sipariş yapıldı. İşte bu arada, bu noktada da İsrail istihbaratı anlaşılan devreye girdi. Sizin de anlattığınız kadarıyla.
Doğru, doğru, doğru.
Bu gerçekleşti. Tabii şimdi dün geceden bu yana gerek sosyal medyada gerek halk arasında haberleri izleyen çokça konuşuluyor.
Evet.
Siz de aslında programı açarken ifade ettiniz. Elimizdeki cep telefonları risk içeriyor mu bu noktada? Elektronik cihazlar evlerimizdeki risk içeriyor mu? Bunlara dışarıdan müdahale edilip bir patlayıcıya dönüştürülebilir mi benzeri şekilde?
Evet.
Buna ilişkin birkaç değerlendirme de sizden alayım. Bu olanaklı mı?
Evet. Şimdi şunu ifade etmek isterim. Aslında bu konu tarihte eşi görülmemiş bir askeri ve psikolojik bir propaganda. Aynı zamanda bir psikolojik bir harp. Yani herhangi bir işte askeri operasyonla siz yine onlarca kişiyi öldürüp yüzlerce kişiyi çok kolaylıkla yaralayabilirdiniz. Ama bu anlamda bir ses getiremezdiniz. Çünkü bu Aslında konuyu nasıl okuyacağını tam olarak bilmeyenler açısından da bir psikolojik çıkmaza götürüyor.
Evet.
Yani insanlarda şöyle bir korku oluşuyor. Ya diyor ki dünyanın herhangi bir yerinde bırakın bölgedeki bir unsurun, yani diyelim ki Amerika'daki, Almanya'daki bir aktivistin bile elindeki telefonundan ya acaba işte biz bir takım protestolara, insani karşı koyuşların içerisinde bulunuyoruz, başımıza gelebilecek mi diye bence bir korkuya kapılan insanlar olmuştur. Bence bu operasyonun çıktılarından bir tanesi de buradaki tırnak içerisinde mutlak caydırıcılık. Yani bize hiçbir şekilde, yani sahada orada burada değil, yanaşmayın hissini vermektir. Bu anlamda da bence başarı elde ettiklerini görüyorum. Bir defa bizim bu psikolojik harbe karşı, yani konunun uzmanlık boyutunu anlatmamızın sebebi o sebepten, yani uzaktan biri bastı da sizin telefonunuzu, televizyonunuzu patlattı duygusundan uzaklaşmak gerekiyor. Şunu söylemek istiyorum. Yani aslında biz bu olayda da ben görüyorum başka bir psikolojik operasyonun mağduru olunmuş. Yani Hizbullah, yani şunu biliyoruz. İsrail'in sahip olduğu teknoloji kapasitesiyle, özellikle işte akıllı telefonları, bir takım uygulamalar marifetiyle yani uzaktan özellikle konum bilgisini toparlayabildiğini ya da iletişimine ilişkin girebildiğini biliyoruz. Bunu bir şekilde hedef ihdas ederek yaptığını biliyoruz. Bundan kaçınmak istenirken, yani işte akıllı telefonun konum bilgisini hassas bir şekilde İsrail toplayabilir, bu yüzden eski teknolojiye girelim derken, yani işte bir korku aslında bambaşka bir felakete sebebiyet verdiğini biz burada görüyoruz. Bu konular aslında korkarak, çekinilerek değil, yani burada aklın, teknolojinin sunduğu imkanlar belli. Neyin nasıl yapılabileceği ve buna nasıl karşı konulabileceği belli. Nasıl karşı konulabileceği ile ilgili konunun uzmanları ve ilgili organlar tarafından çalışma yapılması gerektiği anlaşılıyor. Yani buradan çıkarılacak çok ders var. Bizler açısından da çıkarılacak çok ders var.
Evet. Peki Sayın Özbilen, siz tabii hem yüksek teknoloji konusunda uzmansınız, güvenlik ve haberleşme sistemleri üzerine çalışıyorsunuz pek çok ülkede de. Şu noktada bunu sormak isterim. Tabii Türkiye son dönemde hani yerli milli savunma sanayi alanında çok önemli adımlar attı.
Evet.
Siber güvenlik de bunun bir parçası olsa gerek.
Evet. Evet.
Bu konuda hani hem vatandaşlar olarak bizlerin hem de devletlerin atması gereken, yapması gereken bir takım adımlar var mı? Türkiye hangi noktada bu konuda?
Evet. Yani bir defa açıklıkla şunu söylemek lazım. Yani Türkiye şu an karşılaştığımız bu olayın yaşandığı işte ülkeyle mukayese edilemeyecek ölçüde çok daha ileri bir noktada. Ancak Şu noktayı da unutmamak lazım. Her şeyin aslında bir şekilde bir işte network'e, ağa bağlanmasıyla beraber, akıllı hale gelmesiyle beraber biz buna tehdit yüzeyi diyoruz. Tehdit yüzeyi son derece artmıştır. Artık sadece telefonlar, işte saatler, arabalar değil, birçok askeri anlamda kullanılan sistemler de ağ üstüne ağ üstünden birbirleriyle haberleşiyor, bağlanıyor. Türkiye kendi kapasitesini inşa etme noktasında çok önemli bir aşama kat ettiğini söyleyebiliriz. Ancak burada ben şu uyarıyı da yapmak zorundayım. Yani konuyu da bir yandan bizim kendimize propagandamamıza çevirmeden meselenin alt detaylarında incelikle çalışılması gereken yüzlerce başlık olduğunu ve burada bu konulara hem üretme, geliştirme ve eğer başka bir şey kullanma zorunluluğumuz varsa onu hangi yöntemlerle nasıl güvenli kullanacağımıza ilişkin birçok çalışmayı hızlandırma mecburiyetimizi de buradan çıkarılması gereken bir ders olarak ifade etmek isterim.
Çok teşekkürler Sayın Özbilen. Yayınımıza konuk oldunuz.
Sağ ol.
Dün gece dünya saldırı gerçekleştiği andan itibaren aslında bu konuları konuşuyor.
Sağ ol.